Şimdi dün hatırlayacaksınız Barış Kaya'ya bağlandık Ankara'dan ve çok ilginç bir olaydan bahsetti bizlere. Anıtkabir'de Dersimiz Atatürk filminin final sahnesi de çekilecekti. İşte o filmin final sahnesi Mustafa Kemal'in ölüm yıl dönümünde Anıtkabir'de çekildi dün. Filmde Atatürk'ü canlandıran Halit Ergenç de Ulu Önder'i ziyaret için Anıtkabir'deydi. Film ekibi Genelkurmay Başkanı Orgeneral Başbuğ'yla da bir süre sohbet etti.
Ben seni hiç görmeden sevdim. Sesini hiç duymadan hissettim.
Dersimiz Atatürk filmi Ulu Önder Atatürk'ü bambaşka bir bakış açısıyla yeniden izleyiciyle buluşturacak. Atatürk'ün ölüm yıl dönümünde film ekibi Anıtkabir'deydi. Bu kez Anıtkabir'e atalarını ziyarete gelen binleri görüntülediler.
Dersimiz Atatürk filminin final sahnesinin çekimleri için özellikle bugün yani 10 Kasım tercih edildi. Anıtkabir'e gelen binlerce ziyaretçi bu filmde oynuyor. Çünkü filmin son sahnesinde figüran tercih edilmedi.
Filmde Atatürk'ü oynayan Halit Ergenç, eşi Bergüzar Korel'le birlikte atanın ölüm yıl dönümünde Anıtkabir'deydi. Bergüzar Korel resmi tören başlamadan Anıtkabir'de toplanan askerleri görünce heyecanlandı.
Kurtuluşa ancak uygar, çağdaş, bağımsızlığın değerini ve şerefini bilen, aklı ve vicdanı hür bir millet olduğumuz zaman ulaşabiliriz.
Tarifi zor duygular yaşadım sahneleri canlandırırken. Çünkü okuduğum ve öğrendiğim şeylerin aslında okuduklarımdan çok daha fazla öneme sahip olduklarını görebildim. Atatürk'ün sözlerini film için dahi olsa orada söylüyor olmak gerçekten çok etkileyiciydi.
Halit Ergenç her gün saatler süren makyajla Atatürk'e benzetildi.
Özel bir plastik makyaj vardı. Bu yurt dışında yaptırıldı. 4 saat süren bir çalışmayla gerçekleştirdi. Bu yüzden Mustafa Kemal'in yüzüne dönüyor olmak her sabah gerçekten çok heyecan vericiydi.
Atatürk'ü canlandırdığı her sahneden etkilenen Halit Ergenç en çok Atatürk'ün meclis açılış konuşmasını yaparken heyecanlandığını söylüyor.
En çok heyecanlandığım sahne eski mecliste ki sahneydi. Mustafa Kemal Atatürk'ün meclise çıkıp ilk konuşmasını yaptığı sahne. O mekana tekrardan girmiş olmak, o kürsüye çıkmış olmak gerçekten çok etkileyiciydi benim için. Biz arkadaşlarımla ne yaptıysak sizler için yaptık. Sizin mutluluğunuz, sağlığınız, özgürlüğünüz, başarılarınız, onurunuz için yaptık.
Çocuklara Atatürk'ün insani özelliklerini daha iyi anlatabilmek için çekilen Dersimiz Atatürk filminin çekimleri tam 2 ay sürdü.
10 Kasım'da olmasının başka bir anlamı var. Bizim filmimizin bir sonu yok. Biz filmimizde sonsuz diyoruz. Çünkü bizim için Atatürk'ün son durağı, birçok şeyin başladığı yer.
Bu film sadece tarihi anlatmayacak, bugünümüzü de anlatacak. Bu bence çok değerli olduğunu düşünüyorum. Ve bugün buraya gelecek olan insanlar şunu söyleyecekler, ben oradaydım diyecekler. Her sahnesi çok önemli ama benim için en önemli sahne bugün çekilecek.
Film için hazırlanan Senin Yerin Kalbimizde adlı şarkıya filmden sahnelerle özel bir Atatürk klibi hazırlandı.
Varlığın dağ taş deniz ülkemde. Seninle yürürüz geleceğe.
Film ekibi çekimlerine devam ederken resmi tören bitti. Genelkurmay Başkanı Orgeneral İlker Başbuğ, filmin yönetmeni ve Atatürk'ü canlandıran oyuncu Halit Ergenç'le ayaküstü sohbet etti.
Herhalde son sahneleri çekiyor. Güzel bir film olacak.
İnşallah komutanım. İnşallah komutanım.
Ne zaman şey yapacağız? Vizyona girecek?
Mart ayında komutanım.
Mart. Niye o kadar uzun şeyleri mi?
18 Mart.
Ha, 18 Mart. Özel.
Özel komutanım.
Bugün de hava harika.
Şansımıza. Şansımıza.
Çok memnun oldum. Başarılar diliyorum.
Sağ olun komutanım. Sağ olun.
Başarılar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Anıtkabir'e gelen 10 binleri daha iyi görüntüleyebilmek için Türk Silahlı Kuvvetleri film ekibine bir helikopter tahsis etti. İşte o helikopter şu anda Anıtkabir'in üstünde uçuyor ve Anıtkabir avlusunu dolduran 10 binleri filmin son finalinde görüntülüyor.
Dersimiz Atatürk 18 Mart'ta vizyona girecek.
Gerçek zaferi bilgisizliği yenerek siz kazanacaksınız.
Evet, geçen gün de aynı yorumu yapmıştık. Özellikle son dönemde o Mustafa Kemal'in göya insani yönlerini anlatan saçma sapan tutarsız filmden sonra hiç olmazsa bu film ilaç gibi gelecek. Mustafa Kemal Atatürk'ü de gerçekten gerçek yönleriyle Türk halkına bir kez daha anlatacak.